Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Clash of Clans videosu çekeceğim. Artık yapma şunu. Yapma. Sinir oluyorum şarj cihazına. Arkadaşlar, bazı tatsızlıklar çıktı. İşte ben videoyu falan, birinci videoyu falan çekerken bir şeycikler oldu. Böyle kendi kendine bir bitti. Zaten Mobizen'e de pek güvenmiyorum. Neyse arkadaşlar, biz videomuza bakalım. Videomuza devam edelim arkadaşlar. Biz önceki videoda Goblin koruyucu mücadelesini bitirmiştik. Üstüne bir de büyülü öğe aldık. Kullanamıyorum. Ay canına. Neyse, on birinci seviye belediye binasında bu da işime yarayacaktır. Evet, biz şimdilik başlatmayı unuttum, da unuttum sinirimden. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Clash of Clans videosu çekeceğim. Burada ben delice bir şey yaptım ama çok da güzel bir şey yaptım aslında. Yeni bir hesap açtım. Onunla devam edeceğim ve bu hesabı da Google Play'i bağlamaya çalışacağım. Ama bunu ayrı bağlamaya çalışacağım çünkü e-posta adresimizi de vermemiz gerektiği için farklı farklı hesaplardan sizlerle beraber oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Lütfen şu başladığım güne çok heyecanlandım ve size birazcık abone olun, gözünü seveyim. Neyse, sevmeyeyim zaten, sevemem de. Devam. Arkadaşlar, kesinlikle elmas harcamayacağım bu hesapta. Hiçbir şekilde hesap, hesapta harcamayacağım yani. Hiçbir şekilde. Ama hiç hiçbir şekilde. Öyle de bir şey var. Neyse arkadaşlar, devam ediyorum. Ben buradaki inşaatçılara göre de devam etmeye çalışacağım. Buradan bana diyor ki yeni inşaatçı kulübesi al. Ben nasıl alacağım şimdi? Benden istemiş iki yüz on beş elmas. Arkadaşlar bu arada yaşım küçük, bir de pek yani öyle çok zenginiz, çok menginiz falan olmayınca yani şuradan dükkanlardan falan, yani buradan bir liralık bir şey olsun yine alamıyorum. Yani öyle bir durumumuz da var. Neyse, ona bakmayın, devam. Arkadaşlar burada sıfırdan başlamış gibi bir şey olacağız. Rakiplerimizin hiçbirini küçümsemeyeceğiz. Çünkü eğer rakibimiz küçümsersek biz de kötü olacağız. Hem de ben böyle şeyler istemiyorum arkadaşlar. Kesinlikle çektiğim videolarda da yayınlamamaya çalışacağım.
Hiç de arkadaşlar kötü söz etmeyeceğim yani. Etmemeye çalışmayacağım. Etme, etmemeye çalışacağım diye bir şey de yapmayacağım, etmeyeceğim arkadaşlar. Kesinlikle usulüne uygun düzgünce videolar çekmeye çalışıyorum. Siz de lütfen yardımcı olun. Yani şu anlıkla acayip azız abone olarak. Arkadaşlar size bunu söylemek isterim ki köy incelemeleri yapmak istiyorum. E lütfen benim yani şimdi izlerken de dalga geçmeyin ama senin yaşın küçük, sen neden yapıyorsun falan da demeye çalışmayın lütfen. Yani ben de size olabildiğince yardım etmeye çalışacağım köylerinizi. Yani böyle bir tane uygulama başlatıp da öyle diğer YouTuber'lar gibi yapmaya çalışmayacağım. Bir tane kağıda yazacağım. Zaten ne kadar gelebilir ki? Yorum. Yapabildiğimi yapmaya çalışacağım. Hepinize bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani oyunda yeni de başlamadım. Yıllardır da bir geçmişim var. Oyunda daha önceden de onuncu seviye belediye binam vardı. O da zaten öyle bir köydü. Onu çok önceden oynuyordum. Daha öyle bir sürü hesap kurdum ama ondan çıkıp Google Play'e bağlı oyunumu, hesabımı oynadım. Şimdi Google Play'i kapattım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben şimdi bağlamaya şu Google Play'i bir Supercell I D'ye bağlamaya çalışacağım. Birazdan ben size bir yanınıza gelsem. Birazdan geliyorum arkadaşlar. Bekleyin, hemen geliyorum. Evet. Şimdilik size çok kötü bir haberim var. Zaten andan anlamışsınızdır. Girişimden bağlayamadım. Direkt olarak ben zaten komple bittim. Bittim derken yani bağlayamayacağım anlamında. Of. Neyse, sağlık olsun. Buradan arkadaşlar saldırımı da yapacağım. Size de bir göstereyim. Bir anda böyle kayıt durunca da yapamadık. İki tane sipsi goblini aradan gönderiyorum. O zaten tüm bombaları temizliyor. Kenardan da salıyorum arkadaşlar. Görünmezlik büyüsünü alın. Klan kalesi bittiği andan itibaren salın gitsin. O belediye binasını yok ederse tamamdır. Devam. Şimdi alın arkadaşlar koruyucuyu. Sağa kayacak şekilde koyun. Ondan sonra yapıştırın şifacıları. Devam. Sağa kayacaktır o kesin. Karaya da almayı unutmayın. Şifa büyüsü falan da kullanmayın ha. Onu binecilerle saldırı yapacağımız zaman kullanacağız.
Devam, bekleyeceğiz biraz. Zaten çoklu olunca pek de fazla hasar, verem hasar veremiyor. Yani tekli olunca böyle birazcık durduktan sonra çok fazla da fazlalaştıramıyor. Şimdi arkadaşlar tamam, sağ kayacak, çok güzel. Şimdi ben bu kraliyet şampiyonu şey yapacak mı diye bakacağım. Eğer buna saldırırsa tamam, şimdi sal gitsin işte. Yok ettiği anda salıyorum arkadaşlar bunları. Şimdi saldırı başlıyor işte. Şifa büyüsü ve kelle avcıları. Tamam. Bu arada ben ne yaptım? Bir şey yaptım ama. Neyse, yapamadım. Şimdi buraya bir tane görünmez şey atacağım. Burası bitince de görünmezlik sal- sallayacağım. En azından bari bir görmesinler. Şampiyona bunu yolladım. Tamam. Gerisinden dolanıyor ama. Şampiyon bir şunlara bir bak. Bakmıyor ya. Sinir oldum. Şifacılar da ne ara döndü bundan? Altarını yok ettiği anda buraya dönecek. O da onu içerisine alacak. Ben de tam bu sırada sallayacağım buraya. Nasıl bir iştir bu? Tamam. Çok iyi. Üçledik. Ama tabii ki de ben üçlemiştim bunu. Dediğim gibi arkadaşlar. İlk önce şöyle bir köye bakıp isterseniz düşünün biraz. Şöyle bir güzelcenek bir tane şey yaptığınızda vay canına yapmadı. Yani güzelcenek bir düşündüğünüzde savunmalarına bakıp şeylerine falan bakıp ondan sonra yaptığınızda çok güzel. Saldırdığınızda yani iki yıldız üç yıldız almama almak elde değil. Almamak elde değil. Konuşamadım. Evet. Onam. Şimdi elli yirmi beşten saysak kötü gidecek. Bana lazım. Lazım, ben buraya geleyim. Birazcık para kasayım.
Buradan da nereye gidiyorsunuz siz şimdi? Ne anladım ben bu işten? Gene üşedik. Gene çok iyi şekilde üşedik. Ama bir sorun oldu işte. Sağa gönderdiğim barbarlar gitti belediyeye koştu. Bir savunmaya gider insan ya. Şuradan basabildiğim kadar basacağım. Kaynaklardan daha bana istemiyor. yirmi beş tane. Şimdi duvarlarımı etrafını sallamayacağım ama sadece şöyle yollayacağım. yirmi beş tane duvar veriyordu. Şimdi ben kaç tane koydum? iki, dört, altı, sayamadım, dur. bir, on beş. on beş tane. on beş tane. iki, dört, altı. beş tane buraya. E ne oldu bu şimdi? Yanlış mı hesapladık? Bir tane de kalmış, neyse. Neyse şimdi buna da veremiyorum. Evet. Geldik. Aa, ben neden bunu yaptım ki şimdi? Bin. Gel böyle. Arkadaşlar ben size başka bir videolar falan çekeceğim. Şimdi dördüncü belediye binası geldiğinde alıştırmalara ayrı bir video çekeceğim. Etkinlikler geldiğinde onları ayrı çekeceğim. Saldırıları ayrı çekeceğim ama para kasmak için gene yaparım. Bunları da ayrı yapacağım. Bunları da aynı. Aynı çok oyunculara yaptığım gibi yapacağım arkadaşlar. Yani size en iyi şekilde video göndermeye çalışıyorum. Neden beğenmiyorsunuz? Ben bir şey yapacağım ama lütfen kaymayın. Şükür. Şükür kaymadılar. Buradan küçük duvara gittiler. Zaten diğerkilerine gitsek, gitselerdi birazcık daha zorlaşacaktı işimiz. Devam ediyoruz. Buradan bu kulübeye gidecek. Çok iyi. Devam. Arkadaşlar ben bu goblin köylerinde farklı bir şey gördüm. Burada daha az yok ediyorlar. Ama normal köyde daha hızlı yok ediyorlar. Yani bunu fark ettim ben bir. Hatta onunla ilgili bir videoda izlemiştim. Şimdi arkadaşlar döndüm buraya.
Zaten bundan da bir dakikam falan kalmış. Buradan yeni bir görev yapmışız. Bir dakikaya saldım bunu. Gel böyle. Çok güzel. beş elmasımız da geldi. Şimdi buradan da birliğimizi eğitelim. Anam. Anam. Lütfen saldırın yanındaki bir tü- şurada artı tuşu var. Onun yanına bir bakar mısınız? Basıyorum. Dört tane. Üf üf. İğrenç kastık be. Taşımızı da alalım. Çok iyi abi. Şükür ki çok iyi ilerliyoruz. Birazcık bekleyelim. Burada da iki bin falan duruyor. Çok iyi. Arkadaşlar ben bu arada bu yedi yedinci seviye, yani burada şu paralı bir şeyler falan var ya arkadaşlar. O gelmeden ben şu inşaatçı kitabını bir alayım. İnşaatçı iksiri ve altın ürünü mü? Ben buradan kazanacağım abi. Gerçekten ben buradan kazanacağım. Ve kaç istiyor buradan? beş bin istiyor. Aklıma bir şeyler geliyor gibi ama. Burada bana üçüncü, dördüncü, beşinci nerede ne kadar veriyorsa bunu aktif mücadelelerden hepsini yapayım. Zaten bir yerde vermesi lazım. Anam buradan zaten iki tane şeyimiz var. İksir deposuna bas. Top. Topa basmamı istiyor. Dön. Dön geri dön geri yani. Şimdi arkadaşlar buraya işim güzel gitsin. Şuradan dört beş tane koyayım. bir, iki, üç, dört, beş. Yok ederler gibi düşünüyorum. Tamam tamam yok ederler bunlar. Çünkü on tane de elimde tutmak istiyorum. Çünkü burada bombanın olduğunu inanıyorum. Ama dur, böyle bir şey olmuyordu abim. Sal gitsin, sal gitsin. Burada çok az canları kalıyordu. Zaten çok az canımız kalınca da hiçbir şey olmaz yani. Bir bombaya uğramamız lazım, evet.
Şurada son kulübenin yan çaprazında bir tane daha olduğunu hatırlıyorum. Evet. Çok az canımız kalıyordu zaten, o da çıktı. üç bin liramız daha geldi. üç bin iksir de geldi. Çok güzel arkadaşlar. Yani dediğim gibi çok iyi gidiyoruz şu anlıkla. Okçu kulesini mi istiyor benden? Bekle dur. Evet, okçu kulesini yükseltmemi istiyor. Arkadaşlar ben buradan artık bir son verebilir miyim lütfen? Arkadaşlar kapanışımı da yapayım. Arkadaşlar bu arada duvar basmaya da ayrı yapacağım. Yükseltmelerimi burada beş ve altı inşaatçımı yüksel çıkarttığım zaman yükseltme yapı yükseltme videoları yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, kapanışı da şimdi başlatayım. Arkadaşlar kanalıma ve videoma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara I D'nizi şuradan bak ya, ne yapacaksınız? Kopyala yapıyorsunuz. Geliyorsunuz benim videomu, buradaki videomu buluyorsunuz. Yapıştır yapıyorsunuz. Ben sizin I D'nizi artık şuradaki şöyle iki çizgili işaret, iki yan iki dik şekildeki çizgileri isterseniz koyun, isterseniz koymayın. Zaten ben bir tane defteri yazacağım. Merak etmeyin, bunları, bu defterleri yaptıktan sonra çöpe atacağım. Çünkü verilerinizin yapmam-, yapılmaması, paylaşılmaması gerekiyor. Hem sizi güvene alacağım hem de merak etmeyin arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz. Siz I D'nizi işte buradan dediğim gibi kopyala, yapıştır yapın. Zaten yorumların üstüne bastığınızda üstüne basacaksınız, böyle bir tane klavye çıkacak. Onu zaten kendiniz de biliyorsunuz. Üstüne basıp yapıştırıyorsunuz, o sizin üstünüze çıkıyor. Ben ayrı bir video gönderirim, merak etmeyin arkadaşlar. Hadi kanalıma, videoma like atmayı unutmayın. Lütfen, yükselmemiz için daha fazla video çekeceğim. Siz de like atıp lütfen abone olun. on beşinci artık nereye kadar gidebilirse belediyeler, son belediyelere kadar sonlamaya çalışacağım. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bu, bu arada verirse Ay, kankam. Oyun dondu.